Arkadaşlar merhabalar, bu videoda geometriye çalışırken en çok yapılan hatalardan bahsedeceğim. Toplamda 9 maddemiz var. İlk etapta bu 9 maddeyi sana sıralayacağım. Ardından da yapılan hataları tek tek yorumlayacağız. İşte şu hataları yapıyorsunuz, yapmamanız gerekiyor. Doğru yolda bu şekilde olması gerekiyor diye size geometri ile ilgili yapılan yanlışlardan bahsedeceğim ve yorumu da yapacağım. Şimdi ilk hatamız, yani birinci hatamız, daha çok var deyip geometriye geç başlamak. 2. Zorlanınca hemen bırakmak. 3. Benim seviyem düşük diye kendi kendini küçümsemen. 4. Geometri hakkında her konuşanı dinlemek. 5. Yanlış sırayla çalışmak. 6. Sadece klasik sorulara odaklanmak. 7. Geometride sadece görmeye çalışmak, yani mantığını kuramamak. 8. ÖSYM sorularını görmezden gelmek. Ve 9. Tekrarı ihmal etmek. İşte 9 maddemiz bu. Şimdi gel bunları tek tek sıralayalım. Birinci maddemiz, daha çok var deyip geometriye geç başlıyorsunuz. Arkadaşlar geometride zaman ilaçtır. Yıllardır bunu söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Yani geometride zaman ilaçtır. Zaman ilerledikçe konular çok iyi bir şekilde oturur ve geometride konular ilerledikçe geçmişteki konuları tekrar edersiniz diye hep söylüyorum. Çünkü geometri bir bütün halinde. Yani oradaki düzgün bir şekilde, düzgün bir sıralamayla çalıştığınız zaman, sen bir konuya çalıştın mesela, dik üçgene çalıştın, dik üçgeni anlamadın. Geç ikizkenar üçgene. İkizkenar üçgeni yapabilmen için dik üçgeni bilmen gerekiyor zaten. Zaten ikizkenar üçgeni anlatırken de biz dik üçgeni de böyle dik üçgenle ilgili soruları da yazıyoruz orada. Yani sen ikizkenar çalışırken de atıyorum dik üçgende %40'lık bilgiyi öğrendin ya. İkizkenar çalışırken oradaki dik üçgendeki %40'lık bilgi %60'a çıkıyor. Sonra eşkenara gittin. Eşkenara da gidince o %60'lık bilgi dik üçgendeki %80'e çıkıyor. Gibi gibi böyle zamanla oturacak arkadaşlar. O yüzden zamana çok ihtiyacınız var. Öyle geometride bize aldanmayın arkadaşlar. Yani ben geometriyi sana bir ayda öğretirim ya da ben 50 günde yaptım bu işi, 50 günde öğrenirsin diye bir şey yok. Biz kampımızı yaparken, şu kitapta kampımızı yaptık ya. Kampımızı yaparken 50 günde diye başladık ama ben 50 günde anlatacağımın sözünü verdim. Yani sen 50 günde yapamazsın ki büyük ihtimal yapamayacaksın da. Ben anlatırken zor anlatıyorum. Sen anlarken zaten büyük ihtimalle değil, kesinlikle anlayamayacaksın. Ha, altyapısı olanlar evet 50 günde halledebilir. Yani ben şimdi genel itibariyle konuşuyorum. %95'lik öğrencilere konuşuyorum. Sen daha öncesinde bu geometriyi bitirdiysen bu kampı 50 günde bitirebilirsin. Ya da tekrar dersi yaptım mesela geçen sene. 19 derste bitirdim arkadaşlar. Ortalama 1 saatle her saatin ortalamasına 19 derse baktığın zaman 19 saatte ya da 20 saatte mi ne bitiyordu? 19 derste biz bu işi bitirmiştik. Ama sadece bitiririz arkadaşlar. Bu tür şeyler tekrarlarda. Geometri bittikten sonra işinize yarar. Yani senin yapacağın iş Ben burada kitleye konuşurken %95'lik kitleye konuşuyorum. %95'inin, hatta %99'da diyebilirim, erken başlaması lazım. Ben olsam şu videoyu görür görmez anında videoyu kapattıktan sonra hemen geometriye başlayayım. Tatilde miyim? Tatil bitsin ondan sonra başlayayım falan. Hiç. Hemen tatilde ben bu işe başlarım arkadaşlar. Çünkü erken başlamak geometri dersinde aşırı derecede önemli. Çünkü zamanla oturuyor arkadaşlar. Yani son 3 ay kala yapayım, son 4 ay kala yapayım diyenler başarılı olamıyor. Sadece bunu diyenler bir tek TYT'de 5 net ya da 6 net yapabilir. Belki 7 nete falan da çıkabilir ama AYT'de maalesef gerçekleri konuşuyoruz. Şu an gerçekleri konuşalım da sonrasında sınav yakın zamanda olduğu zaman bana alınıyorsunuz. Yani güceniyorsunuz bana, hocam ne diyorsunuz ya falan diyorsunuz. En başta bunları duymaya ihtiyacınız var arkadaşlar. O yüzden hemen başlıyorsun. Birinci maddeyi hallettik. İkinci madde, zorlanınca hemen bırakmak. Arkadaşlar geometride en çok yaşadığımız olaylardan biri de bu. Bırakırsan kaybedersin. Bırakmadan yoluna devam edersen her zaman kazanırsın. Geometride bu iş böyledir. 2 ay boyunca, belki de 3 ay boyunca sıfır netlerde gideceksin. Ki öyle olmuyor zaten. 1, 2 diye artıyor. Ama sıfır netlerde de gidebilirsin. Ama bir bakmışsın üçgenler bittikten sonra direkt 7 nete kadar ulaşmışsındır. Bu iş böyledir. Yani bu geometriyi yapabilmek için arkadaşlar önemli konular var. Dik üçgen ve benzerlik. Ya bu dik üçgen ve benzerlik konusunu, özellikle benzerlik konusunda bitirmeden geometride net artışı beklemeyin. Net artışınız olmaz. Hadi ondan sonra alanı da sayalım. Alanı da bitirdikten sonra net artışınız olacak. Ya ben çalışıyorum çalışıyorum olmuyor. Ya da en başta doğru açılarla başlıyorsunuz. Aa çok güzel gidiyor. Sonra üçgende açıya geliyorsunuz. O süper gidiyor. Ek çizimlere bir geliyorsunuz. Ya bu ne ya falan diyorsunuz. Sonra dik üçgene geldiniz mesela. Dik üçgende de böyle çok geniş bir konu ya. Yani çok absürt sorular da sorabiliyoruz orada. Çünkü ÖSYM de orada onu sorabiliyor. Ya orada dik üçgende falan da sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Ben şunu söylüyorum hep. Dik üçgenin sonuna kadar sabredin diyorum ilk adımda. Ondan sonra yolunuza devam edin diyorum. Sonradaki şey de üçgenlerin sonuna kadar sabretmeniz. Atıyorum bir net mi yaptınız? Ya çalışmalarımın karşılığını alamıyorum demeyip yolunuza devam edeceksiniz. Hocanızla birlikte çalışmaya devam edin. Mutlaka ama mutlaka özellikle benzerlik ve alan bittikten sonra, daha doğrusu üçgenler bittikten sonra bunun meyvesini yiyeceksiniz arkadaşlar. Bu iş böyledir. Geometri böyledir. Ben hemen çalışayım, her konuda bir net elde edeyim olayı değil. Çünkü biraz sonra da konuşacağız. ÖSYM'nin mantığına baktığımız zaman, ki genelde sorularda artık o şekilde de sorulmaya başlandı. Yani tek bir kazanımla ilgili sorularla karşılaşmayacaksınız. Yani dik üçgene çalıştın, sen dik üçgenle ilgili çıkan soruyu yapamadın. Belki dik üçgen içinde alan var. Yani alan konusunu işledikten sonra o soruyu yapabileceksin. Ki ÖSYM artık böyle soruyor. 2-3 kazanımı birden iç içe soruyor arkadaşlar. O yüzden zorlanınca hemen bırakmak diye bir şey yok. Yolunuza devam edin. Dediğim gibi üçgenler bittiği zaman kendi kendinizin farkınıza varacaksınız arkadaşlar. Bu da önemli bir maddeydi. Şimdi 3.
Ya bunu da çok duyuyorum. Yorumlarda da çok duyuyorum. Hocam ben geometrinin G'sini bilmiyorum. İşte benim seviyem düşük diye kendini küçümsemen de bence çok kötü şeylerden biri. Arkadaşlar siz şu an sınava hazırlanan bir öğrenciyseniz, bak sıfırım diyenler beni dikkatli bir şekilde dinlesin. Siz sıfır değilsiniz arkadaşlar. Yani 4 işlemi bilmiyor musun? Matematikten başlayayım. Matematikteki 4 işlemi bilmiyor musun? Biliyorsun. Ya da basit işlemleri bilmiyor musun? Biliyorsun. A artı B'nin parantez karesi bilmiyorsan onu da öğrenebilirsin. Sıkıntı değil. A kare eksi B kareyi bilmiyor musun? Biliyorsun. Geometride de yine aynı şekilde arkadaşlar. Sen ortaokulda, ilkokulda öğrendin. Yani iç açılar toplamını biliyorsun. Üçgen deyince üçgenin ne olduğunu biliyorsun. Dörtgen deyince dörtgenin ne olduğunu biliyorsun. Yani sıfır değilsin. Ki biz kitaplarımızda, yani ben özellikle kendi konu anlatımından bahsedeyim. Ben kendi kitabımda her seviyeye hitap etmek için, çünkü herkese anlatıyorum ben burada. Her seviyeye hitap etmek için en baştan başlıyorum. Nasıl başlıyorum? İlk önce kazanımı anlatıyorum. Ardından öğrenme alanı soruları geliyor. Çok kolay sorulardır. Orada öğreniyorsunuz. Ve ardından klasik soruların kolay, orta, zoru. Yeni nesil soruların da kolay, orta, zoru. Hocam ben orta zor soruları yapamıyorum. Kitabınız, kampınız uygun değil mi? Kardeşim sen zaten kolayları öğrendikten sonra orta seviyeye de gelmiş oluyorsun zaten. Sonrasında da zor sorular var hocam. Zor sorular da yani her kazanımda bir tane zor soru var. O bir tane zor soruda da ya bu böyle miymiş diyebilmem bile çok önemli. Yani benden dinleyip de o olayı öğrenip vay be diyebilmem bile olayı bitiriyor arkadaşlar. O yüzden hiçbir şekilde ya ben sıfırım, geometrinin G'sini bilmiyorum, eksilerdeyim, meslek lisesi öğrencisiyim, sıfır geometriden başlayayım demeyin arkadaşlar. Aha da şu kamptan başlayabilirsiniz. Ha benden takip ediyorsanız ya da edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü her seviyeye uygun arkadaşlar. Kendinizi de geliştireceksiniz. Sıfırdaki amaç ne? En basit sorularla başlıyorsunuz. Yine zaten kendinizi geliştiriyorsunuz. Yani sıfır kitaplarında da şu yok arkadaşlar. Benim de zero kitabım var ama ben bu kampı öneriyorum mesela. Yani sıfır kitaplarında da aslında sıfır diye bir şey yok. Geometride sıfır diye bir şey olamaz. Kolay orta bir kitaptır arkadaşlar sıfır kitaplarında. Sadece bu kampımızda ne var? Ekstra her kazanımda birer tane ya da en fazla iki tane zor soru da var. O sorularda da vay be diyebilmeniz geometrinizin gelişmesini sağlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sakın ama sakın unutmayın. O yüzden kendinizi de küçümsemeyin. Biz size göre de zaten burada da ders anlatıyoruz arkadaşlar. Dördüncü maddemiz ne? Geometri hakkında her konuşanı dinlemek. Evet, benim en çok böyle bu sene özellikle, geçen sene de sinir oluyorum ama bu sene gerçekten en sinir olduğum maddelerden biri arkadaşlar. Ya adamın biri çıkıyor. Yani kimseyi böyle rencide etmek istemiyorum. Lütfen beni sonuna kadar dinleyin de ne demek istediğimi anlayın. Bunu diyenler de belki beni dinleyeceklerdir. Ya Bir kişi çıkıyor, A kişisi çıkıyor. Ben geometriye böyle çalıştım, sen de böyle çalış. Adam dinliyor. Aa, haklı olabilir. Dinliyorsunuz, onun dediklerini yapıyorsunuz. Ondan sonra B kişisi çıkıyor. Ya geometri öyle olur mu? Böyle çalışılması lazım diyor. Ya o da doğru ya. Ben burada bu hatayı yapıyormuşum diyorsunuz. O Reels'le duyduklarınızı yapmaya çalışıyorsunuz. Sonra C kişisi çıkıyor. Başka bir şey diyor. Aa, bu da mantıklı diyor. Kafalar allak bullak oluyor. Karman çorman oluyor arkadaşlar. Yani siz geometride birini dinleyecekseniz bu alanda uzman olan öğretmeninizi dinleyeceksiniz. Ya da ben mesela yıllardır sadece geometriyle iç içeyim. Geometriyle ilgili her tarz öğrenciyi biliyorum ki bu sene elimden geldiğince her yoruma da karşılık vermeye çalışıyorum. Sıkıntılarınız varsa yazın yorum, ben sizi yönlendirmeye çalışayım. Ha bazen erken olur, bazen geç olur. Elimden geldiğince de sizi yönlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu videonun altına yazın. Ben bu videonun altına bakıp buradaki yorumları da yanıtlamaya çalışacağım. Tamam. Yani A kişisini dinledim, B kişisini dinledim, C kişisini dinledim. Olmaz. Kafalar allak bullak olur. Sonra ya hata yaptığının farkına varırsın ama iş işten geçmiş olur. Ya özellikle şu, çok saygı duyuyorum. Derece yapmış olan bir tayfa var. Derece yapmış olan tayfa ben geometriye böyle çalıştım diyor. Aynı zamanda bu bütün dersler için de geçerli arkadaşlar. Sen de böyle çalış, başarıya ulaşırsın. Ya ama bunun öncesinde o derece yapmış öğrencinin altyapısını bilmeniz lazım. İşte okulu nasıl geçirdi? 9, 10, 11'i nasıl geçirdi? Ya da 11'de mi çalışmaya başladı geometriye? Ya da 12'de sıfırdan mı başladı? Saygı duyuyorum, dedikleri kesinlikle doğru olabilir. Ama bizim konuştuğumuz şey %98'lik bir kitleye hitap ediyorsa onların konuştuğu şey %1'lik. Bak kimseyi rencide etmek istemiyorum. Yine konuşmaya devam etsinler ama şu şekilde konuştular. Arkadaşlar ben öncesinde şöyle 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 altyapım vardı. Okulda şöyle yapıyordum ya da 12. sınıfta başladım. Böyle başlayan arkadaşlar için tavsiyem budur derse evet, onu dinleyebilirsiniz. Ama sadece son cümlesi ben geometride şöyle yaptım şöyle başardım. O çok tehlikeli bir cümle arkadaşlar. Lütfen oradaki bu cümlelere dikkat edin. Yani o kişinin altyapısı sana uyumlu mu? En önemlisi bu. Yani o kişiye göre sen uyuyorsan onun dediklerini yapabilirsin. Ama biz ne yapıyoruz? Genel itibariyle şu an %99'luk kısma konuşuyorum ben. Ama diğerleri %1'lik kısma konuşuyor. Ha sen durumundan bahsedersin. Hocam böyle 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 durumum şu, okulum şu şekilde, geometriyi daha önce bitirdim ya da bitirmedim ya da en başta başlayacağım. Yorumda yazarsın, ben de elimden geldiğince yorumda da seni yönlendirmek isterim. Ama şu an konuştuklarım herkese hitap ediyor arkadaşlar. %95'lik. Yani sen benim dediklerimi yaparsan büyük ihtimalle ya da genel itibariyle benim reels'lerime ya da shorts'larıma denk geldiğinde bir şey diyorsam onu yapmalısın. Çünkü ben genel itibariyle herkesin yapması gereken, yani iyi öğrencinin de yapması gerekenden bahsediyorum. Kötü öğrencinin de yapması gerekenden bahsediyorum. Daha böyle çok çok ileriki düzeylerdeki öğrencilerde Onlar ayrı ayrı yazar ya da çok çok sıfır öğrenciler ayrı ayrı yazar. Onları da ben bir şekilde yönlendirmeye çalışırım. Yani lütfen arkadaşlar, geometriden anlamayan kişiler, yani onları dinlemek lütfen lütfen lütfen, bu en tehlikeli şeylerden biri. Hata yaptığınızın farkına varırsınız ama iş işten geçmiş olur. Tamam. Hatta bunlarla ilgili ben shorts videoları falan da yapıyorum arkadaşlar. İşte geometride şöyle çalışılmalı, böyle yapılmalı. İşte hangi sırayla çalışılmalı gibi ki biraz sonraki maddede o zaten. Onlardan zaten bahsediyorum. Herkes bunlara dikkat ederse sıkıntı yaşamaz. Yani her duyduğunuza inanmayın geometride. Bu aynı zamanda bu madde diğer dersler için de geçerli arkadaşlar. Alanında uzman olan kişilere danışın ya da sizi tanıyan kişilere danışın arkadaşlar. En önemlisi bence bu. Evet, şimdi geldik 5. maddeye. 5. maddede de yanlış sırayla çalışmak. Arkadaşlar yanlış sırayla çalışıyorsunuz. Ya ne yapıyorsunuz? En büyüğü. Mesela geçenlerde Shorts'ta da bahsettim ben bunu. Üçgenleri bitiriyorsunuz. Ondan sonra neye başlıyorsunuz? Analitiğe başlıyorsunuz. Arkadaşlar öyle bir şey olsa ben konu anlatımında üçgenleri bitirdikten sonra sana analitiği anlatırım. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ha, böyle bir şey yapanlar olabilir. Nasıl? Dediğim gibi eskiden konuları bitirmişse eğer ya da 9, 10, 11'i iyi geçirmişse eğer, evet üçgeni, dörtgeni, işte TYT'si iyidir. TYT'den sonra, üçgenlerden sonra analitik geometriye geçebilir. Ama biz üçgenlerden sonra niye dörtgene geçiyoruz? Ondan da bahsedeyim sana istersen. Arkadaş biz belli bir sırayla gidiyoruz ki işi sırasıyla öğren. Mesela üçgenler önemli diyoruz. En önemli derslerden biri. Üçgeni iyi bir şekilde öğreneceksin. Eyvallah. Belki öğrenemeyeceksin ilk etapta. %40'lık bir bilgi kalacak belki. Ama sonrasında bunu tekrar etmemiz lazım. Tekrar etmek de dön üçgeni bir daha çöz, bir daha çalış şeklinde olmaması lazım. Yoksa hep yani başa sararsınız. Bu da değil olay. Yani kendinizi de geliştirmeniz lazım. O kendinizi geliştirme işi de üçgenlerden sonra dörtgene geçmektir. Özellikle ben konu anlatımı tarzımda ben özelliğe karşıyım ama bazen ne olur ne olmaz özellikleri de veriyorum. Ki bu arada ÖSYM de özelliğe karşı. Özellikle ilgili soru geldiği zaman mutlaka özelliği de veriyor. Ya da bilinmesi gereken özellikleri de zaten ben sana böyle de konu anlatırken de söylüyorum. Ben dörtgenleri anlatırken ne yapıyorum biliyor musun? Her dörtgeni anlatırken mesela paralel kenarı anlattım. Tanımı veririm. Ardından 2 sayfa ya da 3 sayfa atıyorum 20 tane soru sadece tanımdan çözülen ve eski bilgilerden çözülen bilgilerle yapıyoruz. Böylelikle ne yapıyorsunuz? Hem sen paralel kenarı öğrenmiş oluyorsun hem de paralel kenar sayesinde üçgenleri de tekrar etmiş oluyorsun. Böylelikle üçgendeki %40'lık bilgi %60'a çıkacak. Sonra yamuk konusunda %80'e çıkacak gibi gibi o şekilde öğrenme devam edecek. Sonra hocam dörtgenden sonra analitiğe başlayayım diyeceksiniz. Kardeşim sonrasında da çember var. Çember de zaten 2 haftada ya da 3 haftada bitiyor. Ne gerek var? Yani niye konu atlıyorsun orada? Konu atlamana gerek yok. Ya da yine çemberin içerisinde de yine bir sürü dik üçgen ve benzerlikle ilgili çözülebilen sorular. Yani üçgen tekrar ediyoruz. Hocam şunu soracaksın büyük ihtimalle. Analitikte biz üçgeni tekrar etmiyor muyuz? Ya evet, analitikte de üçgen bilgisi geliyor ama analitikte sadece dik üçgen bilgisi ve benzerlik bilgisi geliyor. Üçgenin tamamını tekrar edemiyorsun orada.
O yüzden benim sözlerime inan ve güven. Ha, yanlış sırayla çalışmak, sırayı değiştirmek nasıl olur? Bazı arkadaşlar, mesela koçluk yapan arkadaşlar vardır. Öğrencisini tanıyordur. Ya senin üçgenin çok iyi ya da sen daha öncesinde sen geometriyi hallettin. O yüzden üçgenden sonra analitiğe geç diyenleri anlayabilirim. Yani onlar da %1'lik %2'lik kısımlardır. Sen geometriye en baştan başladıysan sakın bu hatayı yapma. Normal, düzenli bir şekilde, sıralı bir şekilde çalış. Bu sırayı değiştirmek isteyenler AYT korkusundan dolayı, AYT'de de belli bir başarıyı elde etmek için çalışanlar oluyor. Arkadaşlar işte bu AYT korkusunu yenmek için yapacağınız iş basit. Ne yapacaksınız? İlk maddede söyledim. Erken başlayacaksınız. Madem AYT'yi de düşünüyorsunuz, erken başlayacaksınız. Evet, sırasıyla gideceksiniz. Lütfen ama lütfen sırasıyla gidin. AYT'ye geç kalma korkusundan dolayı da <clears throat> analitiğe falan başlamayın. Zaten bazı analitik sorularında da bazı temel şeyleri biliyorsanız, analitik düzlem çizmeyi falan biliyorsanız, analitik çalışmadan bile üçgen bilgisiyle çoğu soruyu da çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Sadece formüllü soruları yapamazsınız. Sadece analitik düzlem çizmeyi bil, orada da bir şeyler yapmaya çalış. AYT'de gelsin 2 tane netin, 3 tane netin, hiç önemli değil. Yeter ki zamanında oraya geç. Yani çember konusundan sonra analitiğe geç arkadaşım. Tamam. Bunu da unutma. AYT'de de netinde az olsun. Bırak az olsun ama sonrasında artacak. Bir de üçgenlerin, dörtgenlerin çok sağlamken artacak. Bir de analitiğin içerisinde çember konusu da çıkıyor zaten ve ekstradan çember analitiği de var. Ya da analitik çalışmaya başladın. Ondan sonra çember analitiğini çalışmadan dönüp dörtgenler, çember deyip ondan sonra analitiği unutacaksın mesela. Değil mi? Bir de böyle şeyler de var. Onları da düşünmek lazım. Evet, bu sıralamaya dikkat lütfen. Sonra 6. maddemiz sadece klasik sorulara odaklanmak. Arkadaşlar bu eskide kaldı. Tamam, klasik sorular sana geometriyi öğretir. Eyvallah. Ama ve lakin senin ne yapman lazım? Yeni nesil sorularla da uğraşman lazım. Tyt sınavına bak Allah aşkına. Tyt sınavının %80'i, bak katı cisimler hariç, katı cisimleri yeni nesilden saymıyorum. %80'i, yani 8 tane sorunun 8'i de yeni nesil geliyor arkadaşım. Yani sen buradaki o klasik soruların zor sorularıyla uğraşırken vakit kaybediyorsun. ÖSYM artık öyle sorular sormuyor. ÖSYM zor soru soracaksa kazanım sayısını arttırıyor. Bak iyi incele ÖSYM sorularını. Bak zaten o maddede var, o maddeye geldiğimiz anda konuşuruz. ÖSYM artık ne yapıyor? Zor soru soracağı zaman bir kazanımda değil de 3-4 kazanım iç içe soruları soruyor. 2021 analitik sorusuna bak. Analitik sorusu üçgenden çözülüyor ama için içerisinde 5 tane 6 tane birden kazanım var. Evet, sınavın en zor sorularından biriydi. Ama soru zor bir soru mu? Vay ben şunu göremedim. Buradan mı çizecekti? Böyle mi çizecekti? Eski klasik nesildeki o zor sorular yok. Soruyu zorlaştıran artık ÖSYM'yi de iyi anlamak lazım. Neymiş? Kazanımların farklı farklı olması. Ki sınav sorularını da çözerken göreceksiniz zaten. Zorlandığınız sorular hep 2 kazanımlı, 3 kazanımlı, 4 kazanımlı sorular oluyor arkadaşlar. Geometride haberiniz olsun. O yüzden sadece klasik sorularla olmaz. Ben boşuna mı kendimi şey yapıyorum, geliştiriyorum. Ne yaptım ben de? 2 senedir bak yeni nesil soruları anlatıyordum. Evet, kitabımda gerçekten çok güzel yeni nesil sorular var. Aynı zamanda bu yeni nesil sorularda ben yorumlara baktım. Ya hocam ben kesmeyi anlamıyorum, katlamayı anlamıyorum, döndürmeyi anlamıyorum diyenlere yönelik ben ciddi söylüyorum, YouTube gelirinin tamamını ya da daha fazlasını animasyon yaptırmaya verdim arkadaşlar. Animasyon da yaptırdım ki animasyon da şu şekilde değil. Konuyu anlatırken soruyu okup bak animasyon şöyle, hadi bir de animasyonuna bakalım demiyorum. Soruyu okurken kitap canlanıyor. Canlanırken de okurken senin gözünde canlandırıyorum ben o animasyonu. Katlamayı canlandırıyorum. Hatta geriye doğru aç diyorum. Döndürmeyi canlandırıyorum. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden ben kendimi geliştirdim. Hem de zarar da vermiyor benim konu anlatımıma ya da hiçbir öğrenciyi oyalamıyor. Eski klasik sistemde anlattığım sürede anlatıyorum hala. Sadece ufkunuzu geliştiriyorum. Ve yeni nesil soru deyince de sadece şunları düşünmeyin arkadaşlar. Bak bu da hatalı. Yeni nesil soru deyince sadece katlama, kesme, döndürme değildir. O hikayeyi iyi kurguladığımız sorular vardır. Mesela dik üçgende sorularıma bak. Çok güzel sorular var. Ya da diğer konularda da o sorulara bakacak olursan o soruları da gör. Kolay ve yeni nesil tam TYT'lik. Bir tık zoru tam AYT'de karşımıza çıkabilecek sorular. Hatta doğru doğru açıda bile ben o yeni nesil sorudan bahsettim. Mesela en çok yorum ona geldi. Vay bu soru neymiş? Arkadaşlar ÖSYM öyle soruları soruyor. Nerede soruyor? TYT'de sormasa bile AYT kısmında karşımıza çıkarabiliyor. O yüzden bu yeni nesil sorularda, yani klasik sorularla çalışmayın. Yeni nesil sorulara ağırlık verin ve yeni nesil sorularda özellikle ve özellikle animasyonları tavsiye ediyorum. Çünkü sen anladığını zannedebilirsin ama yani bir üst versiyonu geldiği zaman böyle çok hızlı hareket edemeyebilirsin. Animasyonlar o anlamda senin işini kolaylaştıracak. Benim konu anlatımlarımda da zaten o animasyonlar da var. Benden çalışıyorsan da o anlamda da sıkıntı yaşamayacaksın. Evet, şimdi 7. hataya gelelim. Geometride ya ben zamanında geometriden soğudum. Neden soğudum? Soruyu yapamıyordum. Öğretmenime götürüyordum. Tak bir çizgi çiziyordu. İşte buradan çıkıyor. Hocam nereden şey yaptınız, çözdünüz mü? Geometri görme işidir derdi. En nefret ettiğim şeylerden biri oldu ondan sonra. Ve kendim öğretmenlik hayatıma başladığımda hani belli bir sebepten dolayı geometriyi seçmek zorunda kaldım. Geometrici yoktu. Ondan sonra da geometriyi ben bir şekilde öğrendim ve nasıl öğrendiysem de o şekilde size aktarıyorum. Görme işine karşı olarak aktardım. Yani geometride soruya bakıyorsunuz. Ya ben burada ne yapmalıyım? Bak şekle odaklanıyorsun sadece. Bunu mu çizmeliyim? Şöyle mi yapmalıyım? Böyle mi yapmalıyım? Falan filan değil. Şekle odaklanmayacaksın. Soruya odaklanacaksın. Geometride spoiler her zaman soruda verilir. Soruyu okuyacaksın.
Yapamadığın zaman soruyu oku. Ben de hala daha yapamadığım sorular olabiliyor. Öğrenci getirdiği zaman anlık fark edemeyebiliyorum. Ne yapıyorum? Yapamadığım zaman soruyu tek tek okuyup bakıyorum. Aa, bu bilgiyi kullandım. Şu bilgiyi kullandım. Şu bilgiyi kullandım. Şu bilgiyi kullanmadım. Dur oraya odaklanayım dediğim zaman, yani verilen bilgileri kullanabilme yeteneğiniz olduğu zaman soruyu çok rahat bir şekilde çözüyorsunuz. Sen görmeye çalışmak olmaz. Gözünle değil beyninle görmeye çalışacaksın. Soruyu okuyacaksın. O bilgiyi ben o soruda nasıl kullanabilirim dedikten sonra geometriyi çok rahat bir şekilde yapıyorsunuz. Ben bu şekilde öğrendim. Ben bu şekilde kitabımı dizayn ettim. Ve ÖSYM'de bu şekilde soruyor arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Zor sorularla karşılaştırmıyor sizi. Yani öğrenci buradaki yani tüyoyu fark edebilecek mi? Ya da o bilgiyi soruda kullanabilecek mi? Kullanamayacak mı? Bunu ölçüyor arkadaşlar. O yüzden bu dediğim şey de çok önemli. Bir sonraki madde, 8. madde, ÖSYM sorularını görmezden gelmek. Evet. Şimdi ÖSYM 2018'den önce farklı, 2018'den sonra farklı arkadaşlar. 2018'den önce evet klasik soru ağırlıklıydı ama 2018'den sonra yeni nesil ağırlığa geçti. Hatta 2018'den sonra 2000 yani 22 mi desem 23 mi desem, yani bir tık seviyesini de değiştiriyor, geliştiriyor arkadaşlar. Biraz önce de söylemiştim aslında, videonun içerisinde de söylemiştim. Evet, yeni nesil soruyor ama artık yeni nesilleri de sorarken ne yapıyor? Sorunun içerisinde bir kazanımla ilgili değil. Ya mesela biz dik üçgen çalıştık ya. Dik üçgenle ilgili soru, sadece dik üçgenle ilgili soru sormayabiliyor. Sorduğu zamanlarda oluyor ama genelde seçici sorularını 2 kazanımlı, 3 kazanımlı falan soruyor. Bunun için ne yapmak lazım? ÖSYM sorularını iyi analiz etmek lazım. Ben de zaten yine kitabımın içerisinde ÖSYM sorularının benzerliğini yazdım. ÖSYM daha önce ne sorduysa bak şunu da sorabilir deyip hatta aynı konunun içerisinde sormadım, farklı konuya sordum ki zamanında öyle bir şey yapmıştım, iyi ki yapmışım. Mesela bir televizyonun üstüne dantel koymuşlardı. O soruyu ben şeye çevirdim mesela. Dairede alana çevirdim. Tak, ondan sonra 2 sene sonra sınavda karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu şekilde ÖSYM'yi anlayıp ÖSYM dilinde soru görmeniz, benim de yazabilmem önemliydi. O yüzden kitabın içerisinde zaten ben bunları o şekilde koydum. O şekilde dizayn ettim arkadaşlar. Ve özellikle son 2 yılı böyle bir bakacak olursanız da orada da şunu göreceksiniz. ÖSYM'nin soruladığı sorularda 2 kazanım, 3 kazanım var. Onları anlamanız lazım. Onları görmeniz lazım. Ki ben bunlarla ilgili zaten çalışmalarda yapacağım. Ekstra yine kendim de şuradaki kitabın haricinde sorular da yazacağım arkadaşlar. Şöyle bir niyetim var. Şuradaki gördüğünüz klasik sorular var ya. O klasik soruları yeni nesilleştirip de sizin karşınıza geçireceğim. Ya da ÖSYM'nin o sormuş olduğu 2 kazanımlı, 3 kazanımlı soruların farklı yerlerdeki versiyonlarını yine karşınıza getireceğim. Siz beni takipte kalın yeter. Takipte kaldığınız zaman zaten bunları göreceksiniz. Evet, ÖSYM soruları bir de nerede çok önemli arkadaşlar?
Analitik geometride ve katı cisimlerde aşırı derecede önemli. Son 10 yılın analitik geometri ve katı cisimler sorularını mutlaka mutlaka her öğrencinin çözmesi lazım. Tamam, benzerleri belki kitapta olabilir ama o soruları da mutlaka mutlaka çözmeniz lazım. Bunu da ihmal etmeyin. Sonra 9. ve son maddedeyiz. Tekrarı ihmal etmek kardeşim. Tekrar aşırı derecede önemli. İşte daha ilk maddeye de uzanıyor aslında bu. Erken başlamanız lazım. Tekrar edebilmeniz için erken başlamanız lazım. Çünkü geometride tamam hallettiniz ama unuttuğunuz noktalar olabilir. Ben bunu da aslında kitabımda bir öğrenme yolculuğu dedim ya şu kitaba. Bu öğrenme yolculuğunun içinde tekrarı da düşünüp ona göre bir kurgu hazırladım arkadaşlar. Bak tekrarı nasıl yaptırıyorum. Tekrarı isterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Full tekrar kampım var. Oradan yapabilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi, bence tekrarı yapmak demek izlediğin, eğer hocayı izlediysen hocanın tekrarı nasıl yap dediği çok önemli. Ben mesela tekrarı sana nasıl yaptıracağım? Şu kitapta soruların içerisinde göreceksiniz zaten. Bu kitabın içerisinde göreceksiniz. İmzanı at soruları var. İmzanı at sorularında önce videoyu durdurup sen çözüyorsun. Çözdüysen imzayı atıyorsun. Çözemediysen imzayı atmıyorsun. Sonra kitap bittiğinde oraya bakıp imzayı attıysan moralin yerine gelecek ama orada ilk etapta ilk çözerken önemli değil. Sadece orada imzanı attıysan mutlu olursun ve yoluna çok güzel bir şekilde devam edersin. Ama atamadıysan da moralini bozma. Çünkü buradaki imza atın mantığı ne biliyor musun? Bu kitabı sana çok güzel bir şekilde tekrar ettirecek. Kazanımı çok güzel bir şekilde tekrar ettirecek. İmzanı at sorularının mantığı ne biliyor musun? Şimdi her kazanımda bir ya da iki tane mutlaka imzanı at sorusu var. Her kazanımda bak, her konuda demiyorum. Her konunun her kazanımında imzanı at soruları var. Sen benimle birlikte çalışmaya başladıktan sonra sona kadar geliyorsun. Sona geldikten sonra kitap bitti mi bitti. Tekrar edeyim, nasıl tekrar edeyim? Soru bankasıyla. Hayır, soru bankasıyla da tekrar edebilirsin evet, ama ilk önce eksiğin var mı yok mu onu belirlemen lazım. Onu da belirlemek için ne yapacaksın? Açacaksın kitabını. Hemen ilk konuya bakacaksın. Konuya tek tek çalışmayacaksın. İlk konudaki bakacaksın, burada imzalat sorusu nerede var? Aa, şurada var. Dur bakayım şunu çözebilecek miyim? Orası imzalat sorularını ben bu arada ben çözdükten sonra da sildiriyorum. Gelip bir daha imzalat sorularını kitap bittikten sonra çözeceksin. Çözebiliyorsan o kazanımı anlamışsın demektir. Orayı çalışmana gerek yok. Bak kurguya bak, süper. Eğer çözemediysen o kazanımı bir daha tekrar edeceksin. Böyle böyle imzalat sorularını böyle devam edeceksin. Ve her kazanımı böyle tekrar etmiş olmayacaksın. Çözemediğin sorularda, imzanat sorularında senin hangi kazanımı anlayıp ya da oturup ya da aklında kalıp kalmadığını bu şekilde göreceksin. Ya bu imzanat soruları, yani bu öğrenme yolculuğu, gerçekten öğrenme yolculuğu arkadaşlar bu. Yani kitap bittikten sonra da öğrenme yolculuğu devam ediyor. O imzanat sorularıyla devam ediyor. O yüzden bu kampla birlikte en azından tekrarınızda yapmış olacaksınız. Bir de ekstradan da farklı tekrarlarda yapabilirsiniz tabii ki, ama bence en etkili tekrar hocanızı dinlediğiniz hocanın kaynağından Bu şekilde imzalat soruları varsa süper bir şekilde tekrar edersiniz arkadaşlar. Evet, olay bu arkadaşlar. 9 maddemiz bu. Bu 9 maddeye dikkat edip ilerlemek için hatalardan uzak duracaksınız. Ve düzenli olarak çalışacaksınız. Bir de sabırlı olacaksınız. Genel itibariyle özetleyecek olursak her bir madde gerçekten ama gerçekten çok önemliydi. Lütfen bu hataları yapmayın. Dediğim gibi geometride birilerini dinleyecekseniz şu şeye geleyim. Hani başkalarının sözünü dinleyip her videoda bir şeyler uygulamaya çalışıyorsunuz ya. Orada da lütfen beni bu derece öğrencileri yanlış anlamasın. Bir şeyler yapacaksanız yapın. Çok gurur duyuyorum size. Derece yapmışsınız, harikasınız ama bir yerden bir şey anlatırken yani 100 kişi sizi dinlediyse 2 kişinin derdine derman oluyorsunuz. Diğer geri kalan 98 kişiye maalesef yanlış yönlendiriyorsunuz, zamanını çalıyorsunuz. Yapacaksanız da tavsiyem şu. Ne yapacaksınız? Ben şöyle şöyle şöyleydim. Bu durumdaydım. Bu durumdayken şunu uyguladım demeniz bir öncesi de mutlaka mutlaka şart. Yani böyle bir derslerde hocalarınızı dinlerseniz sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Evet, elimden geldiğince bu maddeleri sana açıklamaya çalıştım. Bu hataları, bu 9 maddeyi kesinlikle ama kesinlikle yapma. Hatta 10 maddede diyebiliriz. Birinci maddenin içerisinde bir tane daha madde söylemiştim. Şimdi aklıma gelmedi ama neyse, sen ona dinlediğin zaman zaten bakarsın. 10 madde diyebiliriz. Hatta 9 ana madde diyelim. Bu 9 ana maddeye dikkat ettiğiniz sürece geometride başarılı olursunuz. Yalnız sabırla yolunuza devam edeceksiniz. İlk etapta üçgenleri bitirin. Sonra hiç anlamasanız bile her zaman yolunuza devam edin. Yoluna devam eden hep kazanmıştır. Bırakanlar da hep kaybetmiştir. Geometriyi yapanla yapmayan arasındaki fark hep sınavlarda çok net bir şekilde karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başarmak için matematikte belli bir seviyeye gelmek istiyorsanız geometriden de güzel netler yapmak zorundasınız. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.